Herkese selamlar. Yaklaşık olarak on iki gün önce saksılarımıza fideleri dikmiştik. Gördüğünüz gibi fidelerimiz gayet sağlıklı şekilde gelişmekte. Bu zamana kadar herhangi bir gübreleme yapmadık. Yaklaşık olarak haftada bir defa sulama yapıyoruz. Sulama ihtiyaçları artık yükseldi. Bu tam köklenme zamanında köklendirici uygulaması yapacağız. Benim şöyle kullandığım bir ürün var. Fulvik asit içerikli. Domates arasında bunu kullanmıştım. Eğer bunu bulamazsanız hümik asit olabilir veya solucan gübresi de olabilir. Sıvı solucan gübresi. Hepsi aynı görevi görecektir. Onu da şöyle göstereyim. yirmi litrelik bir kabımız var. İçi su dolu. Hümik asit veya fulvik asitten bunun içerisine elli mililitre koyuyoruz. Şöyle bir tane ölçü kabımız var. Yaklaşık olarak elli mililitre almakta. Eğer imkan varsa tabii ki solucan gübresi iyi olacaktır. Yoksa da fulvik asit tavsiye ederim. Fulvik asit etkisini iki günde gösteriyor. Hümik asite göre tabii ki. Fiyatı da uygun. Şöyle. Zaten hemen suyun içinde dağılıyor. Organik bir üründür. Şöyle bir tane kabımız var. Bu şekilde alıp altta kalan kısmı tamamen karıştırmasını sağlıyoruz. Karışım olarak kokopit, hayvan gübresi, bahçe toprağı, perlit kullanmıştık. Hayvan gübresi için fazla gelir diyen olmuştu. Gördüğünüz gibi bitkilerimiz çok sağlıklı şekilde devam ediyor. Hatta şuradaki hıyarımızda meyveler gözüktü. Şunun da üst kısımlarından gözüktü. Sağdaki çok verimli bir çeşit. Soldaki ise biraz yan dal verimli. Hatta şöyle bir kıyaslama da yapabiliriz. Göstereyim. Hatırlayanlar bilir, dikim yaptığımız zaman şu yönde fideler vardı. Onların bazıları burada duruyor. Şunlar çiçek biberiydi. Alalım bunları. Bu fidelerle bu fideler aynı. Aradaki farkı çok rahat rahat görebilirsiniz. Bu fidelerle bu fideler aynı. Sadece saksıya aldık ve sulamasını yaptık. Daha hiç gübreleme dahi yapmadık. Hazırladığımız karışımı yavaş yavaş saksılığımıza döküyoruz.
Gördüğünüz gibi hemen suyu çekti. Bu suyun çekmesi çok iyi. Yani saksımızın karışımı bu şekilde olmalı. Hemen aşağı geçmeli. Ta ki suyun aşağıdan damlaya kadar su veriyoruz. Ortalama bu su bir hafta yeterli olacaktır. Bitki geliştikçe bu suyun oranını yükselteceğiz. Şu kadar su verelim demek yanlış olur. Çünkü her bitkinin su isteği farklı oluyor. Gördüğünüz gibi aşağıdan damlatmaya başladı. Bu de demek oluyor ki bizim toprağımız suya doydu. Şöyle bir uygulama yapmak da gerekli aslında. Bizim taban örtümüz var. Normalde bunun altına bir tane daha saksı koyabilirsiniz. Topraktan toprak kökleri geçmesin. Bu şekilde sulama yapıyoruz. Sulama ihtiyacını da şu şekilde anlayabilirsiniz. Şu şekilde hafifçe toprağımızı açtırıyoruz kenardan. Şöyle sıktığımız zaman dağılmıyorsa su isteği yok demektir. Şöyle yapabiliriz. Gördüğünüz gibi su çıkmıyor. Bu iyi demek. Eğer su çıkıyorsa fazla sulanmıştır. Zaten neminden de anlayabilirsiniz. Eldivenimiz nemlendi. Eğer nemli değilse sulama yapmakta fayda var. Da şöyle bir uygulama, uygulama yapabiliriz. Saksının bir tanesini tamamen köklerini ayırabiliriz. Kanalımız zaten bilgi amaçlı olduğu için artık bir fideden de mahrum kalalım. Tekrardan dikim yaptığımız zaman canlanacaktır. Bir tane saksı alalım. Şu şekilde. Hem bitkinin bu süre zarfında ne kadar kök attığını görürüz. Hafifçe aldırırsak kök gelişimi harika. Kök gelişimi bu şekilde iyi olduğu zaman bitkinin de kendisine yansıyor. Gördüğünüz gibi şuradaki netleyebilirsek aynen viyolümüzün olduğu alan. Onu da beraber gösterelim. Şuradaki şuradaki yapı hemen saçak köklerini bitkisi almış. Çok harika bence. Kökleri de tamamen bembeyaz. Bunu da tekrardan yerine alabiliriz.
Dediğim gibi eğer bu şekilde fulvik asitiniz yoksa hümik asitli uygulama yapabilirsiniz. Bunu da böyle koyalım. Yine aynı yerinde olsun. Bir sonraki videoda değişimi de görürüz. Değiştirdik, kökler hava aldığı için mutlaka sulama yapmak gerekli. Bu kadar sulama yeterli olacaktır. Teker teker gelişimleri de göstereyim. Şuradaki domatesi ben sonra da ekmiştim. Onlar tomurcuklarını gösterdi. Reyhanlar bayağı büyüdü. Hatta en büyük, en çok büyüyenlerden birisi bunlar. Yaklaşık olarak üç katına çıktılar. Domatesimizin hali çok kötüydü. Daha doğrusu çok ufaktı. Yaprakları tamamen yeşile döndü. Biberler zaten çoğu zaman çabuk gelişen bitkiler. Hıyarlar da şu şekilde, daha netleyebilirsek şöyle telefonu elime alabilirsem. İlk meyvelerimiz şunlar, arka kısımda gözükenler. Şunlar bizim fazla yan dallarımız. Bunları ilerleyen zamanlarda yolacağız. Şu an bitkinin gelişimleri çok iyi. Tamamen koyu yeşil. Bir farklı bitki daha göstereyim. Bunu fazla paylaşmamıştım. Çiçeklerimiz şunlar. Şurada bir hıyarımız daha var. Şunlar erkek çiçek, çiçekler. Bunlar meyve yapmaz. Onu da belirteyim. Eğer bu çiçekler dökülürse bir sıkıntı yok. Bunlar meyve vermeyen çiçekler. Bizim meyve verecek olan çiçeklerimiz bunlar. Meyvesi zaten ucunda. Arkadaki çiçek olacak. Karpuzumuz vardı. Aşılı olarak gelmişti. Ben bunu saksıda bakacağımı söylemiştim. Şu an ilk meyvemizi de gösterelim. Gördüğünüz gibi meyvemiz gayet sağlıklı. Yaklaşık olarak on santim boyuna ulaştı. Bakabildiğimiz kadar bakmaya çalışacağız. Olacak gibi de duruyor. Tel boyumuz şurada. iki metre yakın boya ulaştı. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.